Gündüz programı Esra Erol'da da gündem yine oldukça hareketliydi. Nergiz Çağlak, kızı Gamze'nin Erdi isimli bir kişi tarafından zorla alıkonulduğunu iddia ederek Esra Erol'a konuk oldu. Kızının evli bir adamla kaçtığından dolayı bir hayli gergin olan Nergiz Hanım, son bölümde öfke patlaması yaşadı. Erdi'nin rahat tavırları yüzünden sinirlenen Esra Erol da çıldırdı. Esra Erol'da gündemden düşmeyen Erdi, İlk olarak yirmi dört Aralık iki bin yirmi tarihinde aynı programda karşımıza çıkmıştı. Yeşim, on beş yaşında evlendiği imam nikahlı eşi Erdi'nin iki beş yaşındaki oğulları Yakup'u kaçırdığı ve kendisine göstermediğini iddia etmişti. Bu iddiaya Esra Erol oldukça kızdı, bir çocuğu annesinden kaçırmak nedir dedi. Eşi Erdi'nin kendi öz teyzesinin kızı Ayfer ile yasak ilişki yaşadığını dile getiren Yeşim ikilinin bu birlikteliklerinden iki çocuklarının da olduğunu iddia edince herkes şoke olmuştu. Erdi ile Ayfer gerçekten yatmışlar mı, hem de öz teyzesinin kızı? Kızı Gamze'nin Ayfer ile evli olan Erdi ile kaçtığını iddia eden Nergiz Çağlak Esra Erol'un kapısını çaldı. Kızının eve dönmesi için günlerdir yayına çıkan Çağlak, bugün adeta öfke nöbeti geçirdi. Nergiz Hanım'ın kızının programa Erdi ile birlikte gelmesi ortalığı iyice alevlendirdi. Kendi arzusuyla Erdi ile birlikte olduğunu dile getiren Gamze'nin sözleri de annesini çıldırttı adeta. Stüdyo çok kötü karıştı, terlikler, ayakkabılar, sandalyeler havada uçtu.